Merhaba, ee, videoyu ilk kez izleyecekler için kendimi tanıtayım. Benim adım Metehan. Ee, Y K S iki bin yirmi ikide sınava mezuna kalıp bir daha girdim. iki bin yirmi bir yılında otuz altı bin iki yüz on altıncı olup mezuna bırakmıştım. Bu sene ise sıralamamı on dört bin beş yüz yetmiş yediye çektim ve tıp fakültesine gideceğim. Muhtemelen de Kütahya Tıp olarak düşünüyorum. Ee, bu videoda zaten başlıktan da anladığın üzere T Y T ve A Y T soru bankası ve deneme önerisi yapacağım. Ee, tabii bu sıralamayı söylediğim zaman hani çok daha iyi sıralama yapıp video çekenler olduğu için haklı olarak bro sen kimsin de matematik öneriyorsun fikrine kapılanlar olabilir. Ee, onun için de şunu söylemek istiyorum. T Y T matematikte otuz yediye üç, A Y T matematikte de kırka sıfır yaptım. Yani, e, Y K S'de bu sene seksen soruda yetmiş yedi doğru yaptım. Bence gayet yeterli bir sonuç, e, bu videoyu çekebilmek için. Şimdi önce T Y T kaynaklarıyla başlayayım. Sonra A Y T kaynaklarına geçeriz. Ben öyle düşündüm. Başlıyorum. T Y T'de, e, ilk olarak soru bankası çözmek isteyenler, benim temelim çok yok, hani ben pek iyi değilim diyenler üç dört beşin T Y T Matematik Soru Bankası'nı alsın. Bazı kaynaklar elimde var tabi de elimde olmayanları gösteremiyorum. E, T Y T Matematik'in üç soru bankasını olarak üç dört beşi alabilirler. üç dört beşi almak istemeyenler üç D'yi alabilir. üç D'yi almak istemeyenler ise orijinali alabilir. Yani T Y T Matematik olarak bence çözülmesi gereken üç tane soru bankası var. Eğer çözeceğim illa diyorsan. Ki bir tane T Y T Matematik Soru Banka-, Bankası bence gayet yeterli. Fazlasına gerek yok. Neydi bunlar? üç dört beş, üç D orijinal. Ben şu an koçluk yaptığım öğrencilerimde de aynı üçlüyü öneriyorum. Gayet yeterli. Onun dışında mesela, e, bu videoyu izleyen kişinin on beş net T Y T matematiği var. Ortalama olarak zaten bu dönemde bu netler gayet yeterli bence. E, on beş net T Y T matematiği var. Ne yaparsın? E, üç dört beşi alırım mesela. Çözerim. Çözdüğüm zaman yirmi bir yirmi iki netlere kadar ulaşırım. Tamam, onu çözdüm. Ondan sonra ne yapayım? Bir tane daha soru bankası mı? Hayır. Evet. Bundan sonra alan denemelerine başlaman gerekiyor. Şimdi çözmen gereken alan denemelerini sırasıyla göstereceğim. Birinci olarak ne olursa olsun bilgi sarmalı çöz. Herhangi bir derste bilgi sarmal ilk yayın olarak kullanılabilir. Ondan sonra başlarsın üç dört beşe, bir dört beş tanesini çözersin. Şu kolay orta muhabbeti var ya bu üç dört beşte. Bilgi sarmalı bitirdin on beş tanesini ya da on tanesini. O senin tamamen şahsına kalmış. Sonra üç dört beşe geçtin, bir altı yedi tane çözdün. Ee, ondan sonra Kara Ağacı çözebilirsin. Ben Kara Ağacı seviyorum ama bunu al art arda çöz değil bu. Hani bu yayın ne? İki haftada bir, haftada bir bir tane denemesini çözersin, sana farklı bir bakış açısı katar. Bu da gayet iyi bir yayın. Onun dışında üç D. Bunu kesinlikle çözmen lazım. Bunun seviyesi de yüksek. Güzel bir yayın. Onun dışında mutlaka çözmelisin dediğim orijinal var. Bu üst seviye zaten. Bunu da böyle koyduk. Ve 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 en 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 baba kaynağa geliyoruz. Matmaster. Onlu T Y T matematik denemesi. Bekir Hoca'nın çıkarttığı, e, Hakan Gençdoğmuş ve Gürhan Demir hocalarımızın da katkılarının büyük olduğu Ekosistem Matmaster. E, gerçekten çözülmesi gereken bir kaynak. Efsane sorular var. T Y T matematik için çözmeniz gereken soru bankaları ve denemeler bunlar. Şimdi soru bankalarını tekrar geçirmeyeceğim ama denemeleri bir daha söyleyeyim. Bilgi Sarmal'da başladın bro. Hemen ardından üç dört beşi patlattın. üç dört beşi patlattın. üç D'ye geçtin. Bir üç D'yi de patakladın. Ondan sonra orijinali patakladın. Geçtin Matmaster'ı çözdün, bitirdin. Eğer e, alabilirim diyorsan ya da YouTube şey internetten video çözümlerini de izlerim diyorsan ara ara da Kara Ağacı öneririm. E, aralarında bazı sorular cidden farklı bakış açısı katabilecek sorular. Şöyle bir kabaca hesaplayayım. on beş, yirmi beş, otuz yedi, kırk yedi, altmış, yetmiş beş. Yaklaşık yetmiş beş tane T Y T matematik alan denemesi var. Zaten iki günde bir çözdüğünü varsaysak bu seni beş ay götürür. iki günde bir çözersen ve beş ayda da bunları bitirirsen zaten T Y T matematikte de otuz beş altına düşmezsin. Bunun yanı sıra e, şey var. Geometri denemeleri olarak bu Bilgi Sarmal'ın şöyle T Y T A Y T geometrisi var. Bunu öneririm. Bu gerçekten çok güzel. Bunun yanı sıra e, orijinali de öneririm. Orijinalinin T Y T A Y T böyle geometri soru bankası var. Şey, e, denemeleri var. Bir de Paraf'ınki var. Bende Paraf da var. Şurada bir yerdedir. Şu an onu bulamadım. E, Paraf da gayet yeterli. Bunları çözdüğünüz zaman T Y T matematik için gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Geldik A Y T matematiğe. A Y T matematikte ben bu sene kırkta kırk yaptım. Geçen sene ise netim kırkta on sekiz falandı. Hani on sekiz netten kırk nete çıkarttım. Tabii sınavın kolaylığı da bunda etkili olabilir ama ben gerçekten geçen seneki gibi bir sınav olsaydı da otuz beşin altına çok zor düşerdim. Çünkü yani T Y T'yi şimdi gösterdiğim zaman wow Mete çok çözmüşsün falan diyenler olacak. Ama A Y T için emin olun çok daha fazlasını yaptım.
Ne yaptığımdan bahsediyorum kendimin. Öncelikle Eylül ayı gibi üç D'yi aldım. Bir de üç dört beş A Y T Matematik Soru Bankası'na başladım. Bu ikisini ben beraber çözüyordum. Ekim ayı, Kasım ayı gibi geldi böyle. İkisi de yüzde elli, yüzde altmış falan oldu. Ondan sonra dedim ki bir tanesine başlayayım, bitireyim. üç D'ye başladım, bitirdim. Şöyle göstereyim. Kitap bomboş zaten. Hani üç D A Y T Matematik Soru Bankası açık ara piyasanın en iyi soru bankalarından biri. Cidden bu kitap bana sınavı kazandıran kitapların başta gelenlerinden. Tamam, üç D A Y T Matematik Soru Bankası'nı önerdik. Ondan sonra neyi üç dört beşte biraz daha tıngırdadım. yüzde yetmiş seksen falan, hani Ö S Y M tiplerine falan baktım. Ondan sonra orijinal A Y T Matematik Soru Bankası. Bunu, e, Bekir Hoca ile birlikte Mayıs ayına sakladık sanırım. Bu son çözülecek kitap. Yani sistem nasıl olur diye soracak olursanız üç D'yi çözdüm. üç dört beşten biraz tıngırdadım. Sonra apotemi ve orijinalin fasiküllerine girdim. Hangi fasikülleri çözdüğümü göstereyim. Limit süreklilik, türev, e, integral vardı. İntegral şu an yanımda değil sanırım. İntegral fasikülü, trigonometri fasikülü. Apotemide yani bu bütün fasikülleri çözdüm A Y T ile ilgili. Ondan sonra orijinalleri yumuldum. Orijinallerin fasikülleri apoteminin fasiküllerinden bence daha güzel. Bunu da söyleyeyim. Önce limit ve sürekliliği çözdüm. Sonra türev, sonra da integral. Yani apotemiden ve orijinalden çıkan bütün fasikülleri çözdüm. Önce üç D'yi çözdüm, sonra üç dört beşi yarıladım. Tıngırdadım yani orada bir. Sonra orijinal ve apoteminin bütün fasiküllerini çözdüm. Yaklaşık olarak Şubat'a falan denk geliyor bu dönemler. Ama bunu yaparken ben sadece, e, şey çözmedim. Soru bankası çözmedim. Ocak ayı gibi ben denemelere de başlamıştım. Aralık sonu gibi. A Y T Matematik'te. Hangi sırayla çözdüğümü de söyleyeyim. Acil. Bir şey acil demişim. Bilgi sarmal. Birinci olarak bilgi sarmalı çözün. Zaten bilgi sarmal az önce de söylediğim gibi bir, e, dersten ilk deneme nedir diye sorarsanız benim gözümde her zaman hangi ders olursa olsun bilgi sarmaldır. Çok güzel soruları var. Bilgi sarmalı çözdüm. Kolay orta. Acil. Bu ne? Acil reaksiyon on beşli. Bu da kolay orta. Yani adı acil diye korkmayın. Acil artık gerçekten zor bir yayın değil. Ondan sonra ben üç D'ye yumulmuştum. Bir üç D'yi çözmüştüm. üç D gerçekten zordu.
Güzeldi. Yani Eyüp Hoca çözüyordu zaten. Çok geliştirmişti. Şu an Eyüp Hoca çözecek mi bilmiyorum ama üç D'nin soruları gerçekten çok güzel. Mutlaka çözün. üç D'den sonra üç dört beş. Bu ikisini beraber götürmüştüm hatta hatırladığım kadarıyla. üç D üç dört beş paslaşmıştım. Bu ikisi Nisan ayına yakın bitmişti. Yani Mart ayına yakın benim üç dört yayından denemelerim bitmişti. Ve bir sürü bankam, soru bankası bitmişti. Fasikül bitmişti. Ondan sonra ne yaptım? Benim elimde yine önerdiğim gibi Karaağaç vardı. Karaağaç ara ara hani böyle bir haftada bir, iki haftada bir, bir iki deneme çözülecek bir yayın bakış açısı katıyor. Orijinale başlamıştım. Orijinal A Y T Matematik Soru Bankası. Piyasadaki yine en zor yayınlardan biri bu. Bunu çözmüştüm. Ondan sonra dedim ki Allah Allah ben ne yapacağım? Ondan sonra gittim bir tane daha üç D denemesi aldım. Yine bir tane daha üç D'nin baştan sona çözdüm. Yine ara ara bu Karaağaç'tan çözüyordum. Öyle götürdüm. Ondan sonra e, tabi bunları çözerken ana şeyimiz ne? Soru, e, yapamadığımız soruları bir, biriktirmek değil mi? Ondan sonra bu yapamadığım soruları biriktirmek içinse e, şöyle bir soru kutum vardı. Beni takip edenler bilir. Uzun zamandır. Bunun içinde yaklaşık dört yüz beş yüz tane soru var. Yapamadığım soruların hepsini buna biriktirmiştim. Yılın son zamanları ise artık böyle Mayıs'ın ikinci haftasına doğru artık soru çözesin gelmiyor. Diyorsun ki lanet olsun, bitsin artık bu süreç. O dönemde de açıp açıp bu soru kutusunda biriktirdiğim sorulara bakıyordum. Yani en baştan almak gerekirse A Y T matematiği özet geçiyorum. üç D ile başladım. üç dört beşe çok gerek yok. Hani ben onu birazcık zevk için çözdüm. Ondan sonra apotemi fasiküllerini çözdüm. Sonra orijinal fasiküllerini çözdüm. Ondan sonra bilgi sarmal, e, A Y T denemesi. Sonra acil A Y T denemesi. Sonra üç D ile üç dört beşi beraber götürdüm. Sonra orijinali çözdüm. Ara ara Karaağaç çözüyordum. Ondan sonra cila olsun diye bir daha üç D'yi çözdüm. Ondan sonra da soru kutusundan sorulara yumuldum. Onun dışında YouTube'dan da bir sürü hocayı takip ediyordum. Onların attığı soru çözümlerini de izliyordum. Ee, canım soru çözmek istemediği zamanlarda falan YouTube'dan geçmiş Türkiye geneli denemelerinin video çözümlerini izliyordum. Yani üç dört beş, üç D, Bilgi Sarmal, Karekök, Karaağaç, bilmem ne, orijinal. Bunların video çözümleri Türkiye geneli sınavlarınki güzel oluyor. Onları izliyordum. Yani benim çözdüğüm kaynaklar böyle. Onun dışında söyleyebileceğim ne var? Ee, koçluk için Instagram'dan yazabilirsiniz bana. Koçluk yapmaya başladım. Bu videoda söylemek istediklerim bu kadar. Umarım, e, bu video sizin için faydalı olmuştur. Aklınıza takılan soruları aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Gördüğüm gibi cevap vermeye çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.